Edebilme yeteneğine, gücüne, iradesine sahip olmak için. Bu esmalarda Ya Latif esmasıyla başlıyoruz arkadaşlar. Neymiş Ya Latif esması? Bunun sayısı 129 kere arkadaşlar. Sabah ve akşam 129 kere bunu çektiğimiz zaman kalbi yumuşatır, öfke ve kırgınlığı azaltır, insanın kendisiyle barışmasını sağlar diyor. Neymiş? 129 kere sabah ve akşam kalbi yumuşatır, öfke ve kırgınlığı azaltır, insanın kendisiyle barışmasını sağlar. Bu esmayı çekeceğiz arkadaşlar. Ya Nur esmasını da, Ya Nur esması nurlandıran, aydınlatan demek. Karanlık duyguları, vesveseyi dağıtır. Kalbi ferahlık verir, kalbe ferahlık verir. Zikir sayısı 256 kere sabah vakti okunur diyor. Ya Hadi esması, Ya Hadi esması anlamı hidayet veren, doğruya yönelten, nefsin şaşırdığı yanlış arzuların ağır bastığı zamanlarda kalbi doğruya çeker diyor. Zikir sayısı 20 veya 110 düşünerek tefekkürle bu esmanın çekilmesi gerekiyor. Ya Sabır esması. Ya Sabır esması sonsuz sabır veren demektir. Nefsi aceleden, öfkeden, kırgınlıktan korur. Zikir sayısı 100'dür. Özellikle akşam vakti veya stresli anlarda çekilir diyor. Esselam esması arkadaşlar. Esselam esması barış ve huzur veren demektir. Kalpteki çatışmaları yatıştırır. Nefsi sükunete erdirir. 131 kere yatsı namazından sonra bunu çekebiliriz. Son olarak da arkadaşlar Ya Gaffar esması. Ya Gaffar bağışlayan, örten, nefsin hatalarını fark ettirir diyor. Bak, nefsin yaptığı hataları fark ettirir, tövbe duygusunu güçlendirir. 100 kere sabah namazından sonra Ya Gaffar esmasını da çekmemiz gerekiyormuş arkadaşlar. Nefis terbiyesi için bu esmalardan yardım almamız gerekiyor. Size çok kısa bir video olacak arkadaşlar. Önce bunu anlatacağım size. Ya Latif esması da çok önemli bir esma. Bu esmayı çekerseniz bu göz perdesinin açılmasında çok etkili olduğunu ben yaşadım ve deneyimlerimde de bunu fark ettim arkadaşlar. Ya Latif esması istekler içinde gerçekten helal olan şeyleri istemenizde de 10.000 kere çekerseniz çok etkili arkadaşlar. Bunu sayısız çekerseniz Ya Latif esması çok etkili ve çok